Herkese merhabalar dostlar. Biraz önce kanalımızda Freecash ile ilgili video paylaşmıştık. Bunu kaldırdım. Nedeni de şu: şartlar güncellendi. Eksik bilgi, size doğru bilgi aktarabilmek için yeni güncellenmiş şartlarla aktaracağım. Bu videoyu hem yeni izleyen dostlarımız daha doğru şekilde yaparlar. Önceden yapmış dostlarımız da endişelenmesin. Yanlış bir şey yapmadık. Sadece şartlar biraz iyileştirildi. Yine de bu videoyu izlerseniz dinleyin. Eğer eksik veya hatalı yaptığınız bir şey varsa onu düzelterek devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu görevi yapmak için öncelikle bir Freecash hesabımızın olması gerekiyor. Bu Freecash hesabına da aşağı vereceğim bağlantı linkinden KYC'siz bir şekilde sadece Gmail adresinizle kayıt olabilirsiniz. Herhangi bir ücret de ödemiyorsunuz hiçbir şekilde ömrünüzün sonuna kadar. Şimdi bu anlattıklarımı da hiçbir şekilde bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın dostlar. Sizler için kolay para kazanabileceğimiz bazı şeyleri araştırıyorum ve sizlere sunmaya çalışıyorum. Katılıp katılmamak tamamen kendi tercihiniz. Şimdi dostlar, Freecash hesabınızın olduğunu varsayıyorum artık. Şimdi ana sayfadasınız ve burada teklif duvarlarını görebiliyorsunuz. Şimdi burada bazı görevler var. Görüyorsunuz ki işte 5 dolarlık, 3 dolarlık. Genelde bunlar aslında boş görevler ama çok ilginçtir ki bir tane Crypto.com görevi geldi. Arada Freecash'te oluyor böyle şeyler. 86 dolar veriyor arkadaşlar. Yani ben bir senedir kullanıyorum. 30, 35, 40 dolarlık teklifler gördüm, yaptım, ödülümü de aldım. Fakat 86 dolarlık ilk defa teklif alıyorum. Bu da çok iyi bir ihtimal yani bizim için. Bunu kesinlikle deneyelim. Çünkü buradan maliyetimiz de çok düşük. Şimdi buradan çekimi de nasıl yaparız derseniz burada ödülünüz buraya yatacak çünkü. Buradan Litecoin seçeneğinden Binance'a isterseniz hangi borsayı kullanıyorsanız oraya çekebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi Freecash'e girdiğinizi varsayıyorum. Burada Earn kısmına giriyorsunuz. Earn kısmına girdikten sonra ana sayfada bulunan Crypto.com görevini muhakkak herkes görecektir. Fakat diyelim göremediniz. Review Universe'e giriyorsunuz ve buradan bu teklifi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu teklif daha önceden şurası bir yüklensin, hemen devam edelim. Bu teklif daha önceden arkadaşlar 57 dolar veriyormuş sanırım. O sırada kimse bunu fark etmemiş. Şu anda bir ekstra kampanyaya girmiş ve 86 dolarlık mükemmel bir teklif veriyor. Şimdi bunu alacağız arkadaşlar. Yani bunu almak zorundayız. Yani 86 dolar ve bir hafta 10 gün sonrasında vereceğini söyle, inanılmaz bir para. Biliyorsunuz asgari ücretin 3'te 1 yani çok kolay bir para olacak hepimiz için. Neyse arkadaşlar, şimdi bu göreve üstüne tıkladığınızda burada bakın Start Offer yazısı var. Şimdi ben sizler için birkaç kere tıkladım ama siz kesinlikle birden fazla tıklamayın. Asla. Şimdi ben buna tıkladım. Bakın şimdi olayı da göstereyim size.
Görüyor musunuz? 2 klik istiyor. Yani bu ne demek? Bu adam sürekli tıkladı. Yani artık sistemin kafası karıştı. Ben yapamayacağım. Çünkü zaten benim hesabım var. Yapmamam önemli değil. Ben sizler için çabalıyorum. Bu yüzden size doğru bilgi vermek için bunu söylüyorum. Bir kere tıkladınız. Şimdi Start Offer yazısına bir kere tıkladığınızda dostlar burada sizi üyeliğe yönlendiriyor. Bakın ben şimdi PC üzerinden yapıyorum ama %90'ınız mobilden yapacağı için mobile göre değerlendirin. Şimdi siz buna tıkladığınızda tarayıcınızın üzerinden ikinci bir sekme olmadan aynı sekme üzerinden bu bağlantıyı açacak. Doğrudur. Sorun yok. Kapatmayın sakın ve devam edin. Buradan first name, last name yani isim soy isim kısmını dolduruyorsunuz. Burada kendinize ait bir mail adresi ve doğum yılınız ve ülkenizi seçtikten sonra şartları kabul edip bir şifre oluşturup burada referans kodu çok önemli değil ama tercih ederseniz ekranda gördüğünüz referans kodunu da girebilirsiniz. Benim için hiçbir katkısı yoktur. Sizin için de yok. Bence hiç uğraşmayın. Devam edin arkadaşlar. Burada Create Account diyorsunuz arkadaşlar. Sizi buradan Create Account dedikten sonra kimlik doğrulamasına yönlendirecek. Yani ne demek bu? İsim, soy isim yaptık. Adresimiz, özür dilerim, fotoğrafımızı atacağız. Yani kimliğimizin önünü, arkasını, selfie'mizi ve yazılı bir şekilde bizden kimlik doğrulamamızı istiyor. Kağıda yazılı bir şekilde. Bu işlemleri yaptıktan sonra dostlar mail adresimize hesabınız onaylandı, kullanabilirsiniz diyene kadar bu sekmeyi kapatmayın. Yani alta alın ama kalsın. Yani garanti olsun diye diyorum. Şimdi bu işlemleri yaptığınızı varsayıyorum. Hesabınız doğrulandı. Mailinize geldi. Hesabınız onaylandı diye. Şimdi arkadaşlar bakın şu uygulamayı indirmiyorsunuz lütfen. Crypto.com app'i indirmiyorsunuz. Bu çünkü wallet uygulaması, bize bu yaramıyor arkadaşlar. Biz exchange'de iş yapacağız. Bu yüzden aşağıda bu bağlantıyı veririm. Crypto.com/exchange adresine giriş yapabilirsiniz hesabınız onaylandıktan sonra. Arkadaşlar buradan cüzdanlar spot kısmına geliyorsunuz ve bir yatırım işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Buraya minimum 10 dolar değerinde bir yatırım gerçekleştireceğiz. Bunu da yaparken USDT yatırım adreslerimizden buradan BEP20 ağını seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra adresinizi kopyalıyorsunuz. Ve diyelim Binance'dan veya FTX borsasından buraya 10 dolar tutarında BEP20 ağından yatırım gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaparken Binance'dan yaparsanız 20 cent yani 0.20 USD maliyetiniz olur. Eğer FTX'ten yaparsanız 0 maliyette yapıyorsunuz bunu. Tamamen kendi tercihiniz. Ben Binance'dan yaptım. Param oradaydı. 20 cent benim için sorun değil diye o şekilde işlemimi yaptım. Neyse arkadaşlar. Bu adresinizi kopyaladınız. Binance hesabınızdan çekim talebi oluşturup bu adresinize parayı yolluyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra spot'a geliyoruz.
Hemen gelelim. Spot'a girdim arkadaşlar. Benim 10 dolarım olduğunu varsayıyorum. Şuradan parite seçeceğim. Örnek veriyorum ADA USDT. ADA. Mesela benim ne kadar dolarım var? 10 dolarım var. 0.47 984 tutarında 20 adet ADA alabiliyormuşum. Param olmadığı için şimdi yapamayacağım ama siz yapabilirsiniz. Bunu buradan al diyebilirsiniz ya da hiç uğraşmak istemiyorsanız piyasayı seçin. Bakiyenizin tamamı ne kadar da 10 dolar. Hemen al deyin. Sonra devamında tekrar sat deyin arkadaşlar. Bunu da bir veya iki kere tekrarlayın dostlar. Bu tekrarlamayı tamamladıktan sonra bakiyenizi USDT'ye tamamen dönüştürdüğünüzden emin olun. Ve bakiyeniz USDT'ye döndükten sonra arkadaşlar şuradan cüzdanlara dönelim. Bakiyemiz USDT'ye döndü arkadaşlar. Burada Freecash üzerinden bu ödülümüz yatana kadar bu parayı çekmeyiniz. Size bu konuda bir tavsiye veriyorum. Çekmeyiniz dememin sebebi şudur. Arkadaşlar, ödül almak için burada diyor ki you will not receive coins until made trade account. Until yani çekmeyiniz diyor. Yani you will not coins. Yani coinleriniz yatana kadar bunu trade hesabınızdan çekmeyiniz diyor. Until geri çekilmek anlamında diyebiliyorum. Maddelere de bakmıştım arkadaşlar. Çekmemeniz daha mantıklı. Yani bununla ilgili ben biraz chatten de arkadaşlarla konuştum. Sağ olsun onlar da cevapladılar. Onun harici kendim araştırmamı da yaptım. Çekmemenizi tavsiye ediyorum. Bu görevde bu kadardı. Yani aslında özetlersek arkadaşlar çok kolay. Freecash'e kayıt oldunuz aşağı bıraktığım linkten. Daha sonra ana sayfada bulunan Cryptocom görevini başlattınız. Normal bir borsaya kayıt olur gibi kayıt olup KYC işlemimizi doğrulamamızı tamamladık. KYC onayımız geldikten sonra 10 dolar yatırdık. Birkaç kere al sat yapıp hesabımıza tuttuk. Ve arkadaşlar hemen söyleyeyim, büyük olay. Diyor ki burada you will receive your coin within next week. Yani görev yaptıktan bir hafta sonra ödülünüzü diyor yatıracağız diyor. İnanılmaz. Ha diyelim belki yatırmaya da bilir biliyorsunuz. Yani sonuçta bu bir airdrop oluyor olmuyor. Bu konuda da ben bir garanti veremem. Sadece benim için çok basit bir görev gibi geliyor bu. Yani 86 dolarlık bir ödül fırsatını ben kaçırmak istemezdim. Bu yüzden sizlere de bunu söyledim arkadaşlar. Tercihinize bağlı olarak lütfen siz de katılabilirsiniz. Bu videomda bu kadardı. Önceki videoyu düzeltmek amaçlı bu videoyu çektik. İşlemlerimiz bu kadar pratik aslında. Eğer ki bu tarz videoların da devamı için lütfen videoları beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum.